Burası Sancak bölgesi. Maalesef burada bir orman katliamı yaşanıyor. Bir maden sahası olarak çalışma yürütülüyor ve burada orman resmen katledilmiş. Çok üzücü bir durum arkadaşlar gerçekten. Şurada bir hafriyatlar var. Bir şeyler alınmış. Evet, resmen doğa talan ediliyor. Yani Bingöl bölgesi Sancak çıkışında böyle bir yer talan edilmiş. Evet. Bir maden çalışması var. İsmini şu anda unuttum. Onu tekrar bulacağım ben. Çok kötü bir durum. Ve orman ta hepsi yakılmış, yıkılmış, sökülmüş. Köklerinde dahi sökülmüş yani orman. İnsanın içi sızlıyor. Resmen insanın içi sızlıyor. Bu kadar doğa tahribatı olabilir mi? Bu kadar doğaya düşman bir düzen olabilir mi? Bir iktidar olabilir mi arkadaşlar? Bakın. Resmen şuraya bakın. Şuraya bakın. Evet, burada işte böyle bu şekilde çalışmalar devam ediyor şu anda böyle. Doğa resmen talan edilmiş arkadaşlar. Buralar Sancak bölgesi resmen talan edilmiş. Evet.